Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün upuzun bir aradan sonra tekrardan E T S iki ile sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bir elli beş tam sürüm çıktı ve bir elli beş tam sürümde roleplay serisine başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıfırdan bir hesap açtım. Gördüğünüz gibi iki tane görev yaptım. Şu an üçüncü görevimizi aldık. Yeni F on altılar, yeni S V'ler derken en son en çok para verecek işte zaten yeni Iveco'da S V var. Şöyle e-postaya baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi son model Volvo çekicileri, Almanya'da bir şirket açtım Nürnberg'de. Ee, ikinci el galerimiz, bankamız, e, şoförler odamız vesaire vesaire derken bütün her şeyi açtık. Bu aslında bir roleplay serisi gibi bir şey olacak. Paramız gördüğünüz gibi Türk lirası. Ee, dediğim gibi hileler kapalı, cezalarımızın hepsi açık. Gerçek bir roleplay serisi bir elli beş tam sürümde arkadaşlar. Güzelce şirketimize bir para kazandırmaya, şirketimizi geliştirmeye çalışacağız. Güzel bir sezon, güzel bir sürüm olur umarım. Bakalım bizi neler neler bekliyor arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, haydi bakalım, şöyle aracımızı çalıştırdık. Hatta şöyle navigasyonumuz içeride varmış bu arada arkadaşlar. Aracımızın içi de yeni Iveco S V'in içindeyiz. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Evet, haydi bakalım. Şu anda e, direksiyon kameramız ekli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki G yirmi dokuzla oyunumuzu oynuyoruz. Araçlar şu anda direkt otomatik viteste arkadaşlar. Evet, o zaman haydi bakalım. Bismillah diyelim. Yolumuza çıkalım. Mannheim'den, e, Lüksemburg'a bir yük aldık. yirmi bir tonluk bir yükümüz var. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle yolumuza çıkalım. Şöyle evet. Enter'a da bastık. Güvenlik kontrolü devam ediyor. En son yükümüzü buraya bırakmıştık. Bizi buradan başlattı arkadaşlar. Evet. Şu an devam ediyoruz. Güvenlik kontrolden geçtin. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederiz. Şöyle yolumuza çıkalım.
Bu arada bu aracı ben de ilk defa oynuyorum. S-Way, yeni S-Way. Dijital falan böyle kameraları var. Aynalarımız kameralı. Oldukça şık arkadaşlar. Haydi bakalım. Sanki bir devrileceğiz gibi olduk ilk dakikadan ama neden öyle oldu bilmiyorum. Hatta şu aynamızı açalım bize destek olması için. Normalde pek sevmem ama oyunun kendi kameralarını, aynalarını. Evet. Şirketimizin ana merkezini dediğim gibi Nürnberg'de açtık arkadaşlar. Ee, nedense Almanya bölgesinde daha çok etkileşim yaptıklarını bildiğim için Allah Allah Almanya'dan başlamak istedim. Biraz klasik yolların çok dümdüz olduğu bir roleplay serisi olacak ama bakalım. Kendi şirketimizi geliştireceğiz, büyüteceğiz, araçlarımızı alacağız, şoförlerimizi alacağız. Hem de bir elli beş tam sürümde oyunun tadına güzelce varacağız. Bayağı güzelce şirketimiz için çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Direksiyon kamerasını da ayarlayacağım dediğim gibi şu anda kamera ile ilgili problem sıkıntısı çekiyorum. Bayağı sessiz, hiçbir motor sesi yok S-Way'de. Güzel. Normalde Iveco kola kamyonu, hiç de sevmem Iveco'ları ama S-Way hem dışındaki yenilik ve içindeki yenilik komple iç dış, e, kokpitiyle dahil değiştiği için güzel bir hale gelmiş arkadaşlar. Bu arada araştırmadım. bir elli beş tam sürümde neler var neler yok, nereler geldi, ne gibi değişiklikler eklendi ama şu anda Steam'de direkt, e, oyunumuz bir elli beş tam sürümde başladık. Ben de sıfırdan bir hesap açtım arkadaşlar. Ki hem YouTube'a bir serimiz olsun, roleplay serilerimiz biliyorsunuz ki hep yarım kalıyordu. Hem de şöyle güzelce tadına varalım oyunun. Bu ses efektleri falan bayağı kaliteli bu arada. Siz ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama benim kulağımda bangır bangır çok detaylı yani. yirmi bir tonu Iveco yüz beş ile çekiyor yokuş yukarı bir yolda. Gayet başarılı. YouTube'a kaldığımız yerden uzun bir süre sonra devam edeceğiz. İçeriklerimiz gelecek arkadaşlar. Tabii ki de, e, desteklerinizle birlikte.
Biraz retarder basalım varsa. Sanırım yok, bilmiyorum ama. Ses yok, retarderi yok sanırım. Tabii tek seferlik iş yaptığımız için tek seferlik şirket araçlarıyla, e, özelleştirmelere çok da hakim olamıyoruz. Şu an çok tatlı bir tek şeritli orman yolu gibi bir yere girdik bu arada. Çok sevdiğim yollardır. Şimdi motor freni basalım. Kendimiz de biraz fren basalım. Durmayacak gibi. Biz de sollamaya geçsek. Öndeki geçti yani. Evet, önümüz boş. Umarım geçebiliriz. Çok da şansımızı zorlamasak mı diyeceğim. Gider galiba daha. Evet, bayağı yol karşı şerit bomboş. Çok tehlikeli bir yerde sollamadayız. Evet. Vay, inanılmaz bir sollama yaptık bu arada <laughs> arkadaşlar. Bayağı bir önümüzdeki bütün araçları yok ettik. Bayağı güzel oldu. Yalnız aracın performansına bayıldım. S-Way gerçekten hoşuma gitti. Iveco S-Way. Dışı da güzel bu arada. Şöyle bakmak gerekirse gelecekten gelmiş gibi duruyor. Güzel, beğendim. Araca beyaz yakışmış. Yakıtımız ne durumda? Yakıtımız az. Evet, birazcık alalım. İçindeki yakıt arkadaşlar götürmeyebilir. Zaten şirket tarafından karşılanıyor. Daha yüz otuz üç kilometre yolumuz var çünkü. Evet. Ve dolduralım komple. Fullleyelim ya, bizden olsun hadi. <laughs> iki yüz otuz üç bin T L paramız var. Şu aracımızı çalıştıralım. Şöyle navigasyon, şöyle burayı iptal ettik. Hemen de bir sigaramızı yakalım. Evet, yolumuza devam edebiliriz. Yakıt masraflarınız işvereniniz tarafından karşılanmaktadır. Sağ olasın işverenime. Çok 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 teşekkür ediyorum. Şöyle çıktık.
Şimdi roleplay serisi neden istedim arkadaşlar? Direksiyon setimiz var. Oyun keyifli. Tam sürüm keyifli. Yeni gelen araçlar, yeni gelen yollar keyifli. İzlenmese bile e, tabii ki de beğenilerinize göre E T S iki mod serisi, Peron günlükleri serimiz, e, Fernbus videolarımız, A T S videolarımız devamında gelecek bir sürü içeriklerimiz var. Aa, yollar çok güzel yalnız. Ay çiçekleri. Böyle yol böyle bozuk, eski asfalt. Bayıldım. Yalnız Iveco'nun performansına gerçekten şaşırdım. S-Way. Uyarı verdi araç da doğru yerde vermiş. Eyvah eyvah eyvah. Gişe var. Biz şuradan geçeceğiz. Tır olduğumuz için sanırım. Aa evet. Açıldı mı? Açıldı, tamam. <laughs> Kaldık sandım bir an. Güzel. Devam. Güzel güzel. Şuradan döneceğiz sanırım değil mi? Oo. Yalnız Dorse çok yatıyor gibi aynada gözüküyor. Ya da ben öyle hissediyorum. İkisinden birisi, bilemedim. Oo, bayağı akıcı bir otobana. Şimdi S-Way'i otobanda görün. Sinyal sesi biraz rahatsız edici. Ne yapıyorsun ya? yirmi bir ton çekiyoruz. Boru değil bu arada. Az hafif gibi gelebilir ama gerçekten boru değil yani. yirmi bir ton. Bir de S-Way yani. Iveco diyelim yani. Iveco için. Oo, sıraya bak. Sıraya bak. Kim bekler o kadar sırayı? Eyvallah reis. Sağ ol. <laughs> Sağdan soldan. Ops. <laughs> Kornanın tıttırı tıttırı tıt yapması çok hoşuma gitti. Sollayamayacaksan sol şeride geçmeyeceksin reis. Biraz reis deyince anılarım depreşiyor. <laughs> Böyle araba arada bir kerkiniyor gibi kık falan böyle oluyor. Anlam veremedim. Evet, sanırım yol ya öyle ilerliyor ya da bizim sol, evet sol şeritten sağa geçmemiz gerekiyor. Sağa dönüşümüz var. Lüksemburg, evet gelmişiz sanırım. Merkeze ineceğiz. Lan bu öndeki çok yavaş baba ya. Allah, Iveco yardırıyor Iveco. Ops. Şu araçlara gelen, bende sadece araç tespiti açık arkadaşlar. Ayarlardan tam tespit veya araç tespiti olarak bu, ııı, seçeneği kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Acil frenleme sistemini. Çok yakınsın ama bana ya. Yolların bana göre farklılaşması, asfaltın biraz değişmesi. Bakın bir elli beşte ne geldi bilmeden yorum yapıyorum. Ee, öğrenip, e, diğer videoda bilgi vereceğim. Dediğim gibi roleplay serisinde hem bir elli beş tam sürümü tadacağız. Ee, bu videodaki deneyimlerimi size aktarmak gerekirse Lüksemburg'a da giriş yaptık. Yollar da değişti. Yeni yolların eklenmesi, biraz daha oyunun akıcı hale gelmesi, e, S V gibi F on altı araçların değişmesi, eski araçların geri eklenmesi. Allah. Bayağı sert girdik. Benim için, benim açımdan gayet hoş, beğendiğim bir, e, taraf arkadaşlar. Onun dışında Lüksemburg keşfedildi diyor.
Bu aracın ikaz uyarısı biraz kafa yoruyor. <clears throat> Ama onun dışında Iveco S W'yi de ilk defa sizlerle videoda deneyimledim. Aracın sesinin çok fazla olmaması seksen kilometre hızdan sonra, e, bu yeni S W'nin hem dışı hem içi gerçekten, e, benim hoşuma giden noktalardan biri oldu. Ama bir dakika. Dönecek misin sen? Evet. Ben bu taraftan gidip soru işaretlerini de açmak istiyorum. Sonuç olarak bir roleplay serisi başlattık. Her şeyi görmem gerekiyor. İşçi ve işçi bulma kurumu keşfettik. Yeşil yanıyor. Seri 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 seri. Zaten buradan da teslimat var. Volvo galerisi keşfettik. Zaten Volvo galerimiz var. Lüksemburg bayisini de keşfetmiş bulunmaktayız. Başka soru işaretimiz yok. Güzel. Bakın yola göre titriyor. Ellerim havada. Sun Builders şirketimize gelmiş bulunmaktayız. Evet, şöyle yükümüzü teslim edelim. Çok da zor bir park esnası yokmuş. Puanımızı alalım. Oo, oo, oo. Biraz fazla <laughs> şey geldim. Evet. Haydi bakalım. Evet, kusursuz bir şekilde evet görevimizi tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Roleplay serimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Serinin devamı için kanala abone olup like atmayı ve takipte kalmayı unutmayın. bir elli beş tam sürümde bizi bakalım bu sezonda, bu süreçte neler bekliyor hep <laughs> beraber göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet.